Burada yabancı fonları olan vardır mutlaka. Bugün yabancı fonlarına baktıysa herkes şunu gördüler. İşte dünya yandı, bitti. Bitcoin'ler aşağı geldi. Yandı, bitti, kül oldu. Nasdaq kıpkırmızı, S and P beş yüz kıpkırmızı ama bizim fonlar pozitif. Ne oldu? Birader de bizim fonlar pozitif kaldı diye düşünüyor olabilirler. Birazcık bu değerlemeyle alakalı aslında saat altıdan sonra bütün hikaye gerçekleştiği için aslında bizim fonlar bu işten biraz daha sıyırdı. Pozitif bir şekilde kapatmayı çalıştı. Hatta bakıyorum mesela bugünün en çok getiren fonlarına, bugün en çok getiren fonlarında blok zincir fonları var. Bundan sonra ne olur sorusu sizin vadeniz ne olacak sorusuyla bütünleşen bir şey. Yani bundan sonraki üç ayda buradaki hikaye de ne kadar devam eder? Benim için büyük soru işareti. Ama bundan sonraki dönemde önümüzdeki iki bin yirmi altıda bu hikaye devam eder mi? Bence eder gibi gözüküyor. O yüzden ben iki bin yirmi altı için bir portföy yapıyorsam mutlaka altın, gümüş, blok zincir fonları, enerji fonları ve teknoloji fonlarını koyarım. Net yani yazarım.